Evet, köyümüzün savaşçıları. Bugün burada toplanma sebebimiz parazitin hızla yayıldığı ve artık burada yaşanamaz duruma gelmemiz. En son tüccar son kez geldiğini söylemişti bize ve yakınlarda bir kulenin olduğunu, o kulede kurtulanların olabileceğini söylemişti. Biz de onun izinden gideceğiz bugün. Artık köyümüze veda edeceğiz ve kurtulanları bulmak için kendimizi adayacağız. Eğer ki kurtulanları bulursak köyümüze geri dönüp köyümüzdeki yaşlıları kurtulanların binasına götüreceğiz. Köyümüzde biz gidince kalacak savaşçılarımız var zaten. Onlara mühimmatlarımızı ayarladık. Biz kendimize idare edebileceğimiz kadar mühimmat aldık. Evimizden eşyalarımızı donanıp çıkmamız gerekiyor en kısa sürede. Çünkü hayat her dakika zorlaşmaya başlıyor. Parazit geliyor. Parazit geliyor. Dikkat. Arka köy arka taraflar. Savaşçılar. Bir an önce evimize gidip eşyalarımızı almamız lazım. Biraz yemek stoklarımızı almamız lazım. Ardından eşyalarımızı alıp gidelim. Evet arkadaşlar. Ben de silahlarımı donanayım. Şarjörlerimizi doldurup hemen köyümüzün arkasındaki limandan en yakın kuleye gitmemiz lazım. Tüccar bu tarafa doğru gitmişti çünkü.
Ama oradaki insanların yaşadığına dair bir kanıtımız yok yani. Belki ölmüş de olabilirler.
O yüzden tedbirli gitmemiz gerekiyor.
Gitmeden bilemeyiz.
Kulenin çatısı göründü arkadaşlar. Çok yakınmış kule aslında bize. Dikkatli ve sakin gitmemiz lazım.
Tamamdır.
Buraya fazla parazit gelmemiş. Hayvanlar daha sağlam duruyor. Umarım kule de aynı şekildedir.
Uzaktan güvenli gibi gözüküyor.
Evet, camlara bakıyorum da kimse gözükmüyor. Sıkıntı.
Umarım öyledir.
Orada iki tane lama görüyorum.
Evet, bunlar tüccarın lamaları. Ama tüccar yok ortada. Tedbirli girmemiz gerekiyor.
Kulenin girişi nerede?
Yan tarafında olması lazım.
Etrafından bak.
Yemek yiyor.
Burada burada.
Sakince girelim. Birbirimize sıkmadan.
Eğilerek gidelim de sessiz olun. Burada bir chest var.
Ona bakın arkadaşlar. Bir Bekir, sen de devam et Ahmet'le.
Hı.
Beraber gidelim. Furkan, senle ben gidelim.
İçinde mühimmat var.
Toplayın her şeyi arkadaşlar. İşimize yarayabilecek her şeyi toplayın. Biz yavaş yavaş dikkatli bir şekilde yukarı çıkıyoruz Furkan'la.
Arkanızdayız.
Burada bir yer var.
Sakin bir şekilde gitmemiz lazım Furkan. Şey görünüyor mu etrafta?
Yok.
Tamam o zaman. Yukarı devam etmemiz lazım.
O.
Burada bir şeye çıkış var ama blok kırılmış.
Burada da bir sandık var.
Buradakine de biz Furkan'la gidelim arkadaşlar.
Tamam.
Tamam gel Bekir, biz yukarı gidelim.
Size yukarı doğru kontrol edin. Evet. Buradaki bazı eşyalarımız var. Furkan kardeşim, sen de eşyalarını al.
Ama burada da bir yer var.
Can kiti vesaire.
Dikkatli ol.
Setlerimizi değiştirmemiz lazım. Evet. Daha iyi oluruz. Geliyoruz, beraber kontrol edelim.
Biz biraz daha çıkmaya başladık.
Yavaş yavaş.
En yukarı çıkmamız lazım. Kuleyi tamamen denetleyip ona göre karar vermemiz lazım.
Abi bir tane günlük buldum.
Günlük mü buldun?
Evet abi.
Hemen geliyoruz.
Evet abi.
Kimin günlüğü peki, yazıyor mu?
Savaşçının günlüğü yazıyor.
Bize ne yazmış veyahut da ne not almış?
Allah.
Aferin savaşçı. Bu notu okuyorsan hayatta kalmışsın demektir. Bu virüs yayıldığından beridir birçok insanla beraber güvenli bir alan oluşturmak için uğraştık. Fakat virüs çok güçlüydü. Şimdi fazla bir şey yazamayacağım. Çok hızlı saldırıyorlar. Eğer bizi bulmak istiyorsan dağların kısalıp uzadığı, ağaçların tenhalaştığı ve rüzgarın güçlü olduğu yeri bulman lazım.
Bize bir ipucu vermeye çalışmış.
Efendim e, şimdi dağların yani dağlarda bir yerde demek ki bu.
Ama dağların uzalıp kısaldığı diyor. Ne yüksek ne de kısa bir dağ olacak. Doğru mudur arkadaşlar?
Evet.
Ve ağaçların tenhalaştığı diyor.
Evet.
Bu ağaçların arka tarafında ağaçlar sakinleşiyor gibi. Sizce?
Olabilir.
Bence de.
O tarafa doğru gitmemiz lazım.
Bakmamız lazım.
Evet, gün kararıyor arkadaşlar. Bir an önce hızlı bir şekilde köyü bulmamız lazım. Savaşçılar. Yan yana gidelim.
Evet
Gün iyice kararıyor. Parazitlerimiz artık bizden daha güçlü geceleri.
Etrafa dikkat edin.
Yakında kalın. Şu anlık bir sıkıntı yok gibi. Hayvanlarda bir sorun yok. Evet.
abi.
Karşımızda bir örümcek belirdi.
Birkaç ses duydunuz mu siz de?
Arkamızdalar. Çabuk gitmemiz lazım. Arkanızda. Hızlı koşun.
Bas bas bas.
Köyü gördüm. Direkt karşımızda.
Köye doğru.
Köye doğru gideceğiz. Yüzme bilmeyen var mı aranızda?
Yok.
Yok.
Furkan sen git. Ben arkanı tutuyorum.
Sakin sakin. Beraber çekilelim arkaya.
Çabuk köye koşalım. Arkadan çok fazla geliyorlar.
Köye dikkat edelim. Köyün etrafı sarılmış. Umarım köyde bir sıkıntı yoktur. Köylüler evlerinde. Korkuyorlar.
Köy güvenli gibi.
Köy güvenli değil. Köyde parazit geliyor.
Yaklaşmayın, patlıyor, yaklaşmayın.
Eve geri bay. Evet.
Abi, sap.
Köyde bu eve sığınmak zorunda kaldık. Parazitler çok güçlü. Umarım hayatta kalabilmişlerdir. İhtiyacınız olanlar varsa bölüşelim arkadaşlar. Bende bir adet ağır makinalı L M G var. M iki yüz kırk dokuz.
Benim mermi azalıyor aslında.
Ben P doksan'la iyiyim.
Bir şarjörüm kaldı.
Mühimmat da bulmamız lazım. Yakın bir yer bulmamız lazım. Bu köyde gündüz dedik. Umarım hiçbir şey kalmamıştır. Dikkatli bir şekilde dışarı çıkıp biraz köyü denetlememiz lazım. Birbirimizi kollayalım.
Etrafa dikkat edin.
Köylülerin, köylerden hiçbir iz yok.
Bütün köylüler yem olabilir.
Aa bir tane köylü.
Yaşayan köylüler var mı? Var.
Var. Fazlasıyla var anne.
Gece evine girdiğimiz köylü vefat etmişti ama.
Evet.
Umarım bizim köyde böyle olmaz.
Savaşçılar vardı ya.
Biz dört kişi zorlandığımıza göre parazit geliyor, dikkat. Evet.
Benim nereye baktığım gözükmüyor.
Van mı?
Bir tane parazit bizi bu kadar zorlamış olamaz abi. Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Dünyada birinci seviye enfekte başladı.
Umarım fazla yayılmadan sonunu bulabiliriz.
Artık İnşallah.
Madenci abimizde ne var bakmamız lazım. Evet, sadece fidan var.
He, onları ben aldım ya.
Köyün her tarafında kan var.
Şunları temizleyelim de enfekte olmasın insanlar.
Biraz bu köyde vakit geçirmemiz lazım. Kendimizi kendimize gelmemiz lazım.
Burada ne yapabiliriz ki? Bizim eski köyden daha gelişmiş değil bunlar. Tam tersine.
O zaman hem kendi köyümüze bakalım, denetime gidelim. Bir sıkıntılar var mı diye. Hem de dikkatli bir şekilde oradan eşyalarımızı yenileyelim. Mühimmatlarım azalıyor çünkü.
Evet, benim de.
Dikkatli bir şekilde köyümüze geri dönelim.